Ama neden? Çünkü fakirler bu dünyada çekmişler, zenginler ne yapmışlar? Dünyalarını yaşamışlar. Bu da Allah'ın adaleti gereği. Bu mesele değil. Burada bir sorun yoktur. Fakir çekmiş, sabretmiş, kulluk yapmış. Zengin de cennetin küçüğünü yer üzerinde yaşamış. Biraz bekletirler sırada. Dünyada onlar bekliyorlar sırada, biraz siz sırada bekleyin. Ama Allah Subhanahu ve Teala ehl-i sünnet burada zenginle fakirin bir tercihini yapıyor ince bir terazide. Ne diyor? Şükreden zengin, şükreden fakirden daha nedir?
Sabreden fakirden.
Sabreden fakirden daha evledir Allah indinde. Yani salih zengin, salih fakirden daha evledir. Ya Allah Teala o zaman da bize fakirlere avantaj vermiş. Ama bir şey daha var. Eğer bir tane zengin ise hakkıyla da kulluğu yapıyorsa o sabreden, şükreden fakirden daha faziletlidir Allah yanında. Çünkü zenginlik her zaman şımarmaya, şükretmeye, etmemeye nedir? Adaydır. İnsanı zorlar. Zenginlik buna müsaittir. Fakir mecburdur. Elinde bir şey yoktur. Şükredim en iyisi kurtarayım diyer. Yani mecburum da. Şükretmezsem ne çarem var? Onun için fakir şükretmek mecburiyetindedir. Şükreder, elhamdülillah kurtarırdı. Ama zengin şükreden zenginlerde azdır. Onun için Allah indinde ehl-i sünnete göre daha faziletlidir. Buradan da fakirlere müjde verdik. Aynı zamanda zenginlere de müjde verelim. Bir de ne yapalım? Onları uyarayalım. Bakın eğer Allah vermişse sana ey zenginler nimeti bunu kullanın. Hakkıyla kulluk yapın. Hem bu dünyada zenginsin, küçük cennetin var, yer üzerinin cennetindesin. Hem de o bir dünyada Allah indinde en faziletli yerdesin. Evet.
Ahiret günü ile kıyamet günü aynı gün müdür yoksa farklı mıdır?
Şimdi aynen gündür.